Herkese günaydın arkadaşlar. Çok güzel bir gün diliyorum. Verona videomuz başlıyor. Merkez tren istasyonundayız. Buradan trenle birlikte Verona'ya gideceğiz. Sanırım yolculuğumuz iki saat sürecek. Biletimizi Tren İtalya'nın buradaki kiosklarından aldık. Biraz daha ucuzdu. Bilet resmini de zaten yana koyarım. Çok keyifli bir bölüm bekliyor size. Bir şeyler atıştıracağız. Ardından trenle gidip otelimize yerleşip mükemmel bir Verona günü başlayacak. Bu bölümü kaçırmayın Verona'ya gidiyorsanız. Mehmet, bir günaydın alalım.
Günaydın.
<laughs> Teşekkürler. Verona videomuz başlıyor. Trenimiz kalktı. Size birkaç nokta atışı bilgi vereceğim. Bu tren istasyonuna erken gelin. Çok kalabalık. Bir şeyleri bulmak zor olabilir. En azından yarım saat, kırk beş dakika, maksimum bir saat erken gelin. Bu birincisi. İkincisi, biletinizi binmeden önce valide edin. Bir okuyucu yer var. O okuyucu noktaları okutmanız gerekiyor. Yani ben geldim ve treni kullandım demeniz gerekiyor. Üçüncüsü de çok güzel notlar çıkardım. Bakın böyle. Buraları gezeceğiz. Hepsini en başta söyleyeyim. Buraların hepsini gezeceğimiz için içim çok rahat. Onları da ayarladık. Dördüncüsü de lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Video kanalımdaki yüzde doksan oranda herkes izliyor ama takipçi oranımız biraz yükselmiyor. O yüzden rica ediyorum, takip etmeyi de unutmayın ki size çok güzel videolar çekmeye devam edeyim. Yollara devam. Biraz sonra Verona'dayız. Şimdi indik arkadaşlar. Tam iki saat sürdü yolculuğumuz. Çok da konforluydu değil mi Mehmetciğim?
Aynen, çok konforluydu, güzel.
Bayağı da güzeldi. Dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. İnene kadar biletinizi asla atmıyorsunuz. İçeride kontrol var. Hatta bir kadın yanlış bilet almış. İçeride yeni bileti kesti ve ödettiler. O yüzden buna dikkat edin. Hadi şehir merkezine doğru ilerleyelim. Ufak, minicik, çok şirin, oldukça turistik bir tren garı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Buradan şehir merkezine yürüyerek gitmek yirmi beş dakika gösteriyor. Ama buradan otobüslere de binerek şehir merkezine gidebiliyoruz. Ödemesini de içinde yapabiliyormuşuz. Şimdi otobüsü bulmaya gidiyoruz. C bir ile B bir gidiyormuş arkadaşlar. C bir şurada, B bir de burada. Merkeze bu otobüs numaralarıyla geçebilirsiniz. B bire bindiğimizde hemen otobüs durağı burada, göstermiştim size. Buradan da on bir, on iki, on üçe binmeniz gerekiyor ve burada Arena durağı var. Zaten birkaç durak gösteriyor. İki durak sanırım. Arena durağında da indiğinizde bu otobüslerde şehir merkezine gelmiş oluyorsunuz. Bakayım. Ha, iki euroymuş.
iki euroymuş. Thank you.
Toplamda iki dakika kadar bir şey sürdü. O dediğim durakta da indik arkadaşlar. Hava çok güzel. Enerjimiz çok güzel. Burası çok güzel olduğunu düşünüyoruz. Şu çantalarımızı hemen otele bırakalım. Bir de oteli görelim. Ondan sonra şehir turuyla başlıyoruz. Otelimiz şöyle çok güzel bir sokakta, sapsarı bir sokak. Gerçekten böyle İtalya renklerini anımsatan. Mehmet şimdi odanın girişini bulmaya çalışıyor. Room Verona diye bir yermiş. Hemen odaya da beraber bakalım. Şöyle ufak bir tane oda, iki kişilik yatağı var. Çok güzel tertemiz bir tane banyosu var. Bir tane gardırobu var ve mükemmel bir manzarası var. Girerken de göstermiştim zaten size. Ben çok beğendim. Buraya bir gecelik iki kişilik fiyatını da yazıyorum. Aklınızda bulunsun. Gelmek isterseniz burayı da değerlendirebilirsiniz. Temiz ve gerçekten güzel. En önemlisi merkezi. Hadi turumuza başlayalım. Kuzey İtalya'nın her daim popüler tatil destinasyonlarından biri olan Verona, kültür ve tarihiyle herkesi büyülemeye devam ediyor. Romeo ve Juliet'in şehri olarak anılan, gelenleri ise romantik bir keşif sunan bir yerdeyiz. Meydanları birbirinden güzel, görkemli binalarla çevrili bu kentte gezmeye doyamayacaksınız. Görülmeye değer neler var derseniz tam bir gün süreyle her yeri gezeceğiz. Hazırsanız aşkın ve romantizmin şehri Verona bölümümüz başlıyor. Arenanın önündeyiz arkadaşlar. Verona'ya geldiğinizde ilk noktanız burası olmalı. Burası bana ilk şu hissi verdi. Küçük bir Roma. Her yer Roma'ya benziyor. Gerçekten mükemmel gözüküyor. Burayla ilgili kısacık bilgi vereceğim size. otuzlu yıllarda Romalılar tarafından yapılmış burası arkadaşlar. otuz bin kişi bir anda içeriye girip izleyebiliyormuş. Öyle bir sahnesi ve oturma grubu ve şekli varmış açıkçası. Dış cephesinde pembe ve beyaz taşlar kullanılmış. Bu taşlar daha sonra sökülerek farklı binalarda da kullanılmaya devam etmiş. Festivaller oluyor burada, gösteriler oluyor. Eğer denk gelirseniz onlara girebilirsiniz. İçeriye giriş ücretini de aşağı yazıyorum. Aslında bir de burası bira meydanı. Çevrede oteller ve kafeler var. Zamanınız varsa buradan da otelinizi tutabilirsiniz ve kafelerde de gelip bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Şu an içeride restorasyon çalışması varmış. Aralığın ortasına kadar kapalıymış. Öyle bilgi aldık. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi beş yılı İtalya için çok önemli bir yıl ve aralığa kadar her yeri yeniden yapılandırmaya çalışıyorlar. Muhtemelen bununla alakalı bir şey. Şimdi arkamda Porta Borsari kapısı var. <laughs> Onu da tadilata almışlar. Burası Romalılar tarafından birinci yüzyılda yapıldığı düşünülüyormuş. Tabii buranın en önemli noktalarından bir tanesi biliyorsunuz ki kent Romeo ve Juliet'in kenti. Aşıkların trajedilerle dolu ilişkisi buraya oldukça yakın bir noktada başlamış. O yüzden buralarda bir aşk kokusu var, trajedi kokusu var. Buralara gelmişken eğer burası da tadilatı bitmişse görün. Çok da göstermek istemiyorum çünkü araba reklamının e, pankartını koymuşlar. Reklam yapmışlar.
Gelen çeksin diye.
Porsche Güray'a ödeme yapmadığı için o yüzden şu anda koymak istemiyoruz.
<laughs>
Yoksa koyardık.
Aynen, ne gerek var yani, çekmedim. O yüzden ben size internetten görüntüler koydum oraya. Geldiğinizde siz de bakarsınız tadilatta değilse. Şimdi bence bu kadar konuştuk. Nereye gidelim?
Romeo Juliet'in evine gidelim.
Hadi Romeo ve Juliet'in evine gidiyoruz. Buraya girdik. Burası aslında Romeo ve Juliet'in eviymiş. Hemen anlatacağım size arkadaşlar. Buraya isim ve soy isimlerinizi yazıp hatıra olarak bırakabiliyorsunuz. Çok kalabalık ve turistik sırayla gidiyoruz. İleriye doğru bahçesine kadar giriş ücretsiz. Arkamdaki balkon neden bu kadar ünlü hemen anlatıyorum size arkadaşlar. Juliet'in aşağıda Romeo'suyla konuştuğu yer olarak biliniyor. Çok büyük bir aşk hikayesinin romanı bu, biliyorsunuz. Shakespeare yazmış. Aslında iki düşman aile varmış. İki düşman ailenin çocukları evleniyor. Romeo ve Juliet. Sonrasında birbirlerini öldürüyorlar ve bu hikaye bu şekilde devam ediyor. Aslında burası da gerçek Juliet'in evi değilmiş. O Juliet'in betimlemesi ve benzerliği, isim benzerliği olduğu için bu evi de Juliet'in evi olarak anımlandırmışlar. Yani benzerlikten ötürü bu ev var. Öyle söyleyebilirim. Tamamen turistik bir yer. Arkada bir tane Juliet'in heykeli var. Şöyle göğsünü ellediğinde, dilek tuttuğunda oluyormuş. Anahtarlıklar takılabiliyor. Alışveriş yapacağınız yerler var. Oldukça kalabalık. Orta bölüme ücretsiz gelebiliyorsunuz. Resim çekilebiliyorsunuz. Yukarıya çıkmak istiyorsanız da on iki euro vermeniz gerekiyor. Değer mi değmez mi siz karar verin. Ben vermedim. O yüzden çok turistik olan bu yeri ziyaret edebilirsiniz. Buradan sonra da Erbe Meydanı'na gidebilirsiniz. Çıkarken bile zorlanıyorsunuz. O kadar kalabalık ki arkadaşlar. Bir de yani biz şu an Ekim on beşteyiz. Dolayısıyla bu kalabalığı bir de sezonda düşünün. Yani çok daha fazlasıdır. Ara sokaklardan devam edeceğiz. Çok sevdiğim, gelirken gördüm, şimdi size göstereceğim. Mükemmel bir meydana götürüyorum. Bir zamanlar Roma Forumu'nun bulunduğu alan üzerinde kurulu Piazza delle Erbe, kentin mimari açısından en görkemli binaların, trend kafeleri ve çeşitli ürünlerin satışının yapıldığı dükkanlara ev sahipliği yapıyor. Meydanın hemen ortasında pazar gibi şeyler kurulu. Böyle meyveler var. Tazecik gözüküyor. Hediyelik eşya alabileceğiniz böyle yerler yapmışlar. Acayip keyifli gözüküyor. Maskeler var. Festival maskeleri. Venedik'e de inşallah Şubat ayında gideceğiz. Şubat ayında festival var çünkü. Panzerottiler var. Çok güzel, içi domates ve mozzarella peynirli. Onları satın alabilirsiniz. Aranciniler yapıyorlar burada da. Buradakiler biraz daha büyük gibi yalnız. Milano'da üç euro, üç buçuktu, burada dört euro mesela.
Evet.
Şapkalar çok güzel Mehmet. Bak bunlar hem kadın hem erkek şapkaları. Değil herhalde. Evet, kadın şapkalarıymış. <laughs> Hello. Yes.
Bak kadın için.
Kadın, woman. Böyle hazır makarnalar var. Bak altı euroya, beş buçuk euroya, dört euroya. Bunlardan biraz alırız belki eve dönerken. Arkamda da şehrin gözlem kulesi var. Çok da büyük gözüküyor ve çok da ihtişamlı gözüküyor. İsmi Torre dei Lamberti. bin yüz yetmiş iki yılında başlayan inşaat süreci ancak bin dört yüz altmış üç yılında tamamlanmış arkadaşlar. Kent manzarasını izlemek için müthiş bir yermiş. seksen dört metre yüksekliği varmış. Asıl görevi kente yaklaşan düşman kuvvetleri olursa halkı önceden uyarmakmış. Üzerinde Marangona ve Rengo isimli iki tane çan bulunuyormuş. Kentin herhangi bir bölgesine yangın çıktığında küçük boyutlu Marangona ilk halkı uyarıyormuş. Daha büyük Rengo ise şehir konseyinin toplanmasını duyurmak için kullanılıyormuş. Ve yakaladım, yakaladım. Son anda yakaladım. Ne kadar ödedin söyle arkadaşlara.
Dört buçuk ödedim.
Ha, karışık aldın. İyi, şurada da yazıyor zaten. Afiyet olsun. <laughs> Müzik de var. Ne güzel.
Müzik, meyve, güneş, her şey var. Çok güzel.
Çok güzel bir yer ya.
Aynen, ben çok beğendim ya.
Bayıldık.
İlk izlenimim harika burası. Bayıldım.
Mükemmel ötesi. Roma'dan sonra etkilendiğim ilk yer.
Kesinlikle. Çok güzel.
Milano'dan bu kadar etkilenmedim.
Asla.
İnanın Roma'dan sonra etkilendiğim ilk yer. Çok net söylüyorum. Hemen kulenin önünden dümdüz ilerlediğinizde burada Signori Meydanı'na geliyorsunuz. Burada da ufak ufak meydanlar, ufak ufak alanlar var. Acayip etkileyecek sizi buralar. Çünkü diyeceksiniz ki neden? Mimarisi çok güzel. Burada yemek yiyeceğiniz yerler var. Hemen bu yemek yiyeceğiniz yerin yanında da bir tane Dante anıtı var. on dördüncü yüzyılda inşa edildiği söyleniyor. Gerçekten nereye hayretle bakacağına şaşırıyorsun. Kafanı oraya çeviriyorsun, başka bir şey gözüküyor. Kafanı buraya çeviriyorsun, başka bir şey karşına çıkıyor. Şu an karşımda da mükemmel bir şey var arkadaşlar. Hemen onu göstermek istiyorum size. on üçüncü yüzyılın başında on dördüncü yüzyılın sonuna kadar Verona'ya hükmetmiş aile adına inşa edilen bir dizi mezarlık diyebilirim burası. Gotik tarzda planlanmış. Aslında burada beş adet mezar var arkadaşlar. on dördüncü yüzyılda farklı farklı mimarlar tarafından da yapıldığı söyleniyor. Detaylar, işçilikler, hani bir mezarlığın böyle bir şey olması gerçekten akıl almıyor. Yani öldükten sonra da anılmak denilen şey de bu olsa gerek. Çok ihtişamlı gözüküyor. Yani yolunuzun üstünde muhakkak göreceksiniz. Fotoğraf çekmeyi ve kısa bir ziyaret etmeyi de unutmayın. Hemen yolda yürürken bir tane bazilika görüyoruz. İsmi de Santa Anastasia'ymış arkadaşlar. Hemen içeriye girelim bakalım nasıl bir yermiş. bin iki yüz doksan yılında gotik tarzda Dominikanlar tarafından inşa edilmiş. Scala ailesinin maddi desteği sayesinde bin dört yüz yıllarında tamamlanabilen dini yapıya bin sekiz yüz seksene kadar Dominikan tarikatı kullanmaya devam etmiş. Dış duvarlarını çeşitli dini olayları anlatan panellerle süslenmiş arkadaşlar. İç kısmı daha da ihtişamlı gözüküyormuş. İç kısma girdim biraz kapı girişine kadar çünkü giriş içeriye dört euro. Vermek istemedim şu anda gerçekten. Bütçemi de doğru dengeli harcamaya çalışıyorum. Ama girmek isteyenler için de bilgisine.
Tam bir fiyat performans yeri buldum arkadaşlar. Sizi düşünüyorum, bunu biliyorsunuz. Şöyle mix tabağı yapıyorlar. Tamamen elde makarna yapıyorlar. Çok lezzetli, sıcacık haşlayıp veriyorlar burada size. İki makarna bir içecekle beraber arkadaşlar yirmi dokuz euro tutuyor. Lezzeti de gerçekten çok güzel. Sıcacık. Muhakkak buraya uğrayın. Yani tek kelimeyle söylüyorum. Buraya uğrayın. Öğle arası bir makarna yiyin. Hmm. Yanımızdakiler öyle bir konuşuyor ki ben konuşuyorum, o beni bastırmak için daha da yukarı konuşuyor. İtalyanlar el kol hareketleriyle falan söyleyememiş olabilirim ama yemek, Mehmet, makarna bu zamana kadar yediğimiz en iyi makarna değil miydi?
Efsaneydi. Ya biz Haziran'da da gelmiştik İtalya'ya. O zaman Roma'ya vesaire gitmiştik. Ee, orada da yedik çok fazla makarna ama bu kadar güzelini hiç yememiştim.
Of.
Mükemmel yani trüf mantarlı vesaire böyle dolgulu içi, ya kremalı falan bayıldım ya.
Gerçekten. Evet. Trüf mantarı Ekim ayında sanırım çıkıyormuş. Ondan dolayı da lezzetli olabilir ama bak o da aklıma geldi şimdi.
Ha, olabilir. Ama çok güzeldi.
Çok. Burayı kesinlikle kaydedin.
Kesinlikle.
Aynen çocuğum. Tamam.
Çocuk da bize katılıyor yani.
<laughs> Aynen.
Diyor ki sakın gelmeyi unutmayın buraya.
<laughs> Şimdi bence çok güzel bir yere gidiyoruz. Yine sürpriz olsun mu?
Yani nereye gittiğimizi bilmediğim için bana zaten sürpriz.
Ben, ben biliyorum. Hadi yeni lokasyonda görüşmek üzere. Şu anda Duomo Katedrali'nin önüne geldik. Çok ihtişamlı gözüküyor. Katedral aynı alan üzerinde bulunan iki Roma dönemi bazilikasının yerine bin yüz on yedi yılında Romanesk tarzda inşa edilmiş. bin yüz seksen yedi yılında açılışı gerçekleştirilen katedral Meryem Ana'ya adanmış. İç kısmının farklı ustaların imzasını taşıdığı da söyleniyor. Bu çeşitlilik sebebiyle bu dini yapıyı gerçekten görülmesi değer bir hale getiriyor bence. Giriş dört euro arkadaşlar. Çan Kulesi'nin hemen arkasında, arkamda gördüğünüz yerden giriş yapılıyor. Sabah dokuzdan akşam altıya kadar buraya gelebilirsiniz, bilginiz olsun. Siz de buraya geldiğinizde ziyaret etmeyi sakın unutmayın. Hadi diğer lokasyona doğru ilerleyelim. Bazilikayı bitirdiniz ya, ondan sonra hemen dümdüz yürüyorsunuz. Benim geldiğim gibi arkamda görmüş olduğunuz Pietra Köprüsü'ne geliyorsunuz. Hadi gelin orada neler varmış görelim. Türdeşleri arasında Verona'nın en eskisi olarak anılan köprü Via Postuma'yı kullanan yolcuların Adige Nehri'nin daha güvenli biçimde geçmeleri amacıyla milattan önce yüzüncü yılında inşa edilmiş. Yapının hemen yanında bir tane daha köprü varmış. Her ikisi de yerel halk tarafından nehrin sağ tarafından kalan Roma tiyatrosuna ulaşmak için kullanıldığı söyleniyormuş. Pietra Köprüsü'ndeki ilk kapsamlı yenileme çalışması Scala ailesinden birinci Alberto'nun isteği doğrultusunda bin iki yüz doksan sekiz yılında gerçekleştirilmiş. Antik köprü varlığını korumak adına asıl büyük sınavı ise İkinci Dünya Savaşı'nda vermiş. bin dokuz yüz kırk beşte geri çekilmekte olan Naziler köprüyü havaya uçurmuş, ancak bin dokuz yüz elli dokuzda yapının zarar gören dört kemeri orijinal taşlar kullanarak aslına uygun bir şekilde yeniden yenilenmiş. Şansımızda hava da o kadar güzel ki arkadaşlar. Hiç üşütmüyor, tişört, şortla gezenler var falan. Umarım sizin tatiliniz de öyle konforlu ve çok güzel geçer. Şimdi köprüyü bitirdikten sonra hemen bir Roma tiyatrosu var. Sonra da sizi çok güzel bir Verona manzarasını izlemek için zirveye çıkaracağım. Hadi gidelim. Roma tiyatrosunun da önündeyiz arkadaşlar. Burası aslında arena ile karıştırılıyormuş. İçeride tadilat var. Yine de içeriye girişler dokuz euro. Ben tadilat olduğu için girmiyorum ama gidenler olursa lütfen yorum alta yazmanızı rica ediyorum. Bir de arkeoloji müzesi var. Buradaki çıkan kazılar sonucunda arkeoloji müzesinde kalıntıları da görebilirsiniz. Turunuzun içerisinde buraya da zaman ayırmayı unutmayın. Şimdi Verona manzarasını izlemeye gidiyoruz. Hem de muah, mükemmel ötesi. Kalenin üstüne de çıktık. Aslında burası kale görünümlü bir kışlaymış. En alttan yürüyerek buraya çıkabiliyorsunuz. Ayrıca fünikülerle de çıkabiliyorsunuz. Füniküler iki euro karşılığında sizi yaklaşık bir dakikada yukarıya çıkarıyor. Yukarı çıktığınızda ve baktığınızda şehrin çok tertemiz ve muntazam bir şekilde yapıldığını fark ettim. Biraz Montenegro'ya benzettim, onu da söyleyeyim size. Buraya çıktığınızda biraz huzur dolu anlar geçirebilirsiniz. Yanınıza yeme içme bir şeyler getirebilirsiniz. Hatta burada kitap okuyan insanları bile gördüm, öyle söyleyeyim. Gün batımında burada olun bizim gibi. Çok rahat edeceksiniz. Günün yorgunluğunu atacaksınız. Dolayısıyla Verona'yı çok ama çok sevdik. Onu söyleyeyim. Mehmet sen de söyle. Sevdin mi?
Çok güzel yani. Şu an baktığında bile aşık olmamak imkansız. Bayıldım bu şehre.
Kesinlikle. Bir dondurmacı bulduk. Şöyle bir yerde. Hemen Mehmet sipariş veriyor. Ballini diye bir yer. Mehmet taktı kafaya şey çerili, vişneli dondurmaya.
bir, iki, iki buçuk, iki yetmiş, iki yetmiş, iki seksen, iki seksen, iki doksan yok.
Ye, şu yer, al al. Gören de para yok sanacak Mehmet. Al var.
üç buldum.
Buldun mu? <laughs> Thanks so much.
Thank you. Bye bye.
Have a nice day. Bye bye. Hadi ilk yorumunu ver.
Çok güzel.
Yalan atma. Vallahi yalan atıyorsun.
Hı hı.
Güzel mi?
Hı hı.
Ver.
Ah, bak sen alınca anlayacaksın.
Ama çerili ver. Hmm, üstüne yok mu? Hmm.
Dedim sana. Aynen o işte. Bizim geçen yedim.
Hmm. Çok güzel. Likör var.
E ben demiştim ilk elimizden.
Aynen likörlü dondurma yalnız.
Bilmiyorum ama belki yoktu. Bana tadı öyle geldi sadece.
No. Thank you. No no.
Thank you so much.
Thank you. No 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 English. Böyle laf atıyorlar arada. <laughs> Hiç bulaşmayın. No English deyip geçiyoruz yani biz. Şimdi çok güzel bir yere daha gideceğiz. Orayı da gördükten sonra siesta vaktini hep beraber yaparız.
Yolda yürürken böyle bir markete denk geldik. Bakalım buradan bir su alalım dedik. Aklıma da daha ucuz mu değil mi onlara bakmak geldi. Vay anasını bak, şunu alıyordum. yüz doksan T L Kuşadası'nda. Yemin ediyorum size şu meyve suyu. Burada bir buçuk euro. Karışık salatalar, patates haşlamaları, mantar iki euro. Mesela aldığımız kruvasanlar bir buçuk iki euroya, burada altmış dokuz sent. Bak burası da indirim reyonuymuş. Şöyle çikolatalı yoğurtlar var iki euroya. Ondan sonra şöyle bisküvitler var bir euroya. Her şey çok ucuz burada. bir euro, bir buçuk euro, şaka gibi. Anıt statüsündeki Arco dei Gavi kapısının tam da önündeyiz arkadaşlar. Roma'nın önde gelen ailelerinden Gavialar tarafından birinci yüzyılda inşa ettirildiği düşünülüyormuş. Bu antik kapı ilk olarak Via Postuma'nın başlangıcında yer alıyormuş. Ancak bin sekiz yüz beş yılında kenti ele geçiren Fransız askerleri kuzeydoğu girişini genişletmek amacıyla kapıyı sökmüş. bin dokuz yüz otuz ikide orijinal kapıları kullanılarak yeniden inşa edilmiş. Yer olarak ise asıl konumuna yakınlık nedeniyle Castelvecchio'ya yakın bir yere monte edilmiş. Orta Çağ'da kente hükmeden Scaliger Hanedanı tarafından bin üç yüz elli dört bin üç yüz yetmiş altı yılları arasında yaptırılmış. Günümüzde çeşitli dönemlere ait sanat eserlerinin sergilendiği bir müze olarak kullanılıyormuş. Adının dilimizdeki karşılığı eski kale olan yapının içerisinde yirmi dokuz sergi salonu varmış. Orta Çağ'dan on sekizinci yüzyıla kadar süreçteki üretilmiş tablolara, metal paralara, heykellere ve silahlara yer veriliyormuş. Ayrıca sahip olduğu birbirinden değerli koleksiyonlar kadar Adige Nehri üzerinde de kurulu köprünün de dikkatleri üzerine çektiği de söylenebilir. Scaliger Köprüsü ismiyle de tanınan kemerli yapının on dördüncü yüzyılın ortalarında inşa edildiği düşünülüyormuş. Yapının tamamlanmasıyla birlikte bu yapı dünyanın en geniş açıklığa sahip köprüsü unvanını elde etmiş. Hakikaten o kadar güzel ve huzurlu ki yine burası. Pietro Köprüsü'nde söylemiştim ne kadar açıklık, derinlik burası. Hakikaten bu köprü de dünya standartlarına girmiş. Çok huzurlu, çok güzel. Bir de challenge paylaşalım hep beraber. Ben burada bir tane bu ayakların orada resim çektim. Gelenler siz de resminizi çekip paylaşın, olur mu? Geldiğinizde bu resmi buraya çektirdiğinizde sizin beni izlediğinizi anlamış olayım ben. Böyle bir şey geldi içimden. Arkadaşı şu anda Mehmet'in İngiltere'deymiş. Yapı renkleri ve mimarisini çok benzetti.
Evet.
Gerçekten Orta Çağ deyince de İngiltere çok önemli bir yere sahip.
Tabii.
Bence de çok benziyor.
Bence de yani burası, bu renkler falan benziyor. Verona'nın geneli benziyor. Verona'nın genelinde böyle daha pastel renkler, daha böyle kahverengiler, kiremitler, bunlar hakim.
Evet.
O yüzden hani ben çok beğendim dokusunu, havasını.
Roma'dan daha çok beğendim diyor, biliyor musunuz?
Evet ya, ben Roma'dan daha çok beğendim. Roma'ya da bayılmıştım.
Ama Verona başka bence. Yani ben burayı tercih ederim.
Biz herhalde bir kez daha geliriz uzun bir süre sonra. Yani bir ay, iki ay, üç ay, beş ay, bir yıl sonra bir kez daha geliriz. Yemek yer yine döneriz. Karnım acıktı dedim. Senin acıktı mı?
Evet, benim de acıktı.
<laughs>
Ya sabahki makarnayı hala unutamıyorum aslında ama tabii aynı şeyi yemeyelim bir daha.
Aynen.
<laughs> Olsa yerim ama.
Yemeyelim. Hadi gidelim. <laughs> Hadi bir şeyler yemeye gidiyoruz. Buranın en ünlü caddelerinden bir tanesi de Mezzini Caddesi. Akşam saatlerinde ışıl ışıl rengarenk oluyor arkadaşlar. Baktığınızda dünyanın bütün markaları burada var. Ama bu diğer şehirlere göre moda şehri ya İtalya. Gerçekten Verona daha ucuz. Yemesi, içmesi, yatması, konaklamasıyla. Her şekilde daha ucuz, onu söyleyeyim size. Bu sokakta ilerlerken alışveriş yapacağınız gibi ufak butikler var, restoranlar var, dünya markası mağazalar var, dondurmacılar var. Var da var. Yani öyle yürümekle geçmeyin de etrafa göz atmayı unutmayın. Şöyle bir şey söyledik. Kek gibi görünen bir şeyi içerisine açıyorlar. Çikolatayı içerisine koyuyorlar. Oh, bol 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 bol. Pudra şekeri döküyorlar. Thank you so much.
Welcome.
Tabii ki tadına bakıyoruz. Ne kadar bu arada?
üç euroydu.
O kadar güzel ve yumuşacık ki. Mükemmel ötesi. Açma poğaça gibi bir şeyin içerisinde mükemmel lezzetli bir çikolata var. Yemek öncesi iyi gitti. Şu an çok tokuz. Aperatif bir şeyler yiyelim içelim dedik. Gerçekten ana yemek yiyecek hiçbir yerimiz kalmadı. Ama böyle çok dolaştık ve size göstermek istediğim aperatif için bir yer var. Fiyatlar da çok makul. Bir tane böyle pizza söyledik. İki tane aperol söyledik. Ben de bruschetta söyledim, güzel böyle. Bizim için idealdi. Biraz dinleneceğiz. Mehmet'le beraber sohbet edeceğiz burada. Öyle. Afiyet olsun bize. Başladığımız yerden bitiriyoruz. Gerçekten burayı çok sevdim. Ayrılasım gelmiyor. Roma'dan falan da çok sevdim. Verona benim için bir aşk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Takip etmeyi, like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi beni arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Verona'ya geliyorsanız da lütfen geldikten sonra yorumlarınızı yazmayı da unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hem de Bologna'dayız. Yarın sabah yola çıkıyoruz. Teaser'ı izlemeyi unutmayın. İyi geceler, görüşürüz.